Bugün geçtiğimiz yıl 6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinin yıl dönümü. Tarihe geçen o acı, o karanlık günde 50 bini aşkın canımızı yitirdik. Millet olarak o gün yaşadığımız büyük acı hala tazeliğini koruyor. Yüreklerimizde oluşan yara ilk günkü gibi sızlıyor. Tabii deprem öyle büyüktü ki 11 ilimizi ve 14 milyon vatandaşımızı doğrudan etkiledi. İşte biz o gün Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimizin tüm imkanlarını vatandaşlarımızın emrine sunduk. Ülke olarak yek vücut olduk, tek yürek olduk. O günden bugüne aklımız, fikrimiz, ruhumuz, kalbimiz her zaman deprem bölgesinde oldu. Milletimizin yaralarını sarmak, acılarını dindirmek, deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırmak için gece gündüz demeden çalıştık, çalışıyoruz. Ve bir daha aynı acıları yaşamak istemiyoruz. Bu yüzden depremlere hazırlığımızı her zamankinden daha güçlü bir şekilde sürdürüyoruz. Biz hiçbir evladımızın, annemizin artık korku içerisinde yaşamasını istemiyoruz. Bu yolda hedefimiz gayet net ve bu hedef doğrultusunda kararlı bir şekilde hareket ediyoruz. Bu anlayışla deprem bölgesindeki kardeşlerimizi yeni, güvenli, sıcak yuvalarına kavuşturuyoruz. Depremlerden etkilenen şehirlerimizi baştan aşağı yeniden imar ediyoruz. Ülkemizin deprem riski en yüksek olan şehirlerinin başında hiç şüphesiz İstanbul'umuz geliyor. Medeniyetimizin başkenti İstanbul'umuzda yerinde gönüllü ve hızlı dönüşüm diyeceğiz. 39 ilçemizdeki en riskli alanlardan başlayarak İstanbul'umuzda tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar çalışacağız. İstanbullu kardeşlerimizin gönlü rahat olsun. Kararlıyız. Annelerimize, evlatlarımıza, çocuklarımıza söz veriyoruz. İstanbullu kardeşlerimiz geleceğe güvenle bakacak. Ben bu vesileyle Kahramanmaraş merkezli depremler başta olmak üzere tüm afetlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Rabbim ülkemizi ve milletimizi her türlü afetlerden korusun.